Hudutsuz Sevda yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Halil İbrahim demek aksiyon demek diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Hudutsuz Sevda son bölümde aksiyona doyduğumuz bir bölüm izledik. Halil İbrahim ve Oğuz sonunda operasyona çıktı. Artık operasyon sahneleri daha da fazla karşımızda olacak. Kaan ve Halo kapışması ise başladı. Kısa süre içerisinde büyük bir kavga çıkacak. Kaan, Halo'dan büyük bir darbe yiyecek. Kaan'ın Zeynep'e bağırmasını ve el kaldırmasına müsaade etmeyen Halil İbrahim hemen olaya müdahale edecek. Yani dizinin belki de en büyük kapışmasını izleyeceğiz. Didem ise kısa sürede Zeynep'ten büyük bir darbe yiyecek. Halil İbrahim ise Zeynep'i böyle güçlü görünce çok şaşıracak ve mutlu olacak. Artık çiftimiz birbirlerine geri dönecekler. Halil İbrahim'in Didem'e yakın davranmasının altından büyük plan ortaya çıkacak. Zeynep bunu kısa süre içerisinde öğrenecek. Halil İbrahim'in asıl amacı Davut'u ortaya çıkarmak ve bu plan kısa sürede başarıya ulaşacak. Halil İbrahim ise daha sonra Zeynep'ine dönecek. Halil İbrahim ise eski günlerine geri dönecek. Büyük bir operasyona çıkacak. Fakat Zeynep kısa sürede büyük bir tehlike atlatacak. Zeynep zehirlenecek. Halil İbrahim Zeynep'i kurtaracak ve bunu yapanları tek tek indirecek. Anlayacağınız Hudutsuz Sevda dizisinde kıyamet kopacak diyebiliriz. Hudutsuz Sevda dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.